Mararla marla, melerle merle, mölörle mörlü, molorla morlu. İşte, işte günde on defa tekrar yaparsanız ailenizin sizi tanıyamayacağı o video girişi. Selam dostlar, ben Enes. Bugün günlerden dört Ocak saat on iki on beş. Çalışmamı yeni bitirdim diyebilirim. Öyle. Zaten dün video gelmemişti. İkisini bir gösterip videoyu bir tık uzun sürebilir. İşte bir yapacağım işte. İki günde beraber yirmi bir saat çalıştım. Bugün on saat, dün on bir saat çalıştım. Ya bugün on bir saat, dün on saat çalıştım. Öyle ne yaptım da şöyle bir göstereyim. Şimdi dün şöyle ha, ne yaptığımı öncesinden söyleyip göstermeyi planlıyorum. Şimdi dostlar, dostlar. Bugün bununla işimiz yok. Bugün ve dün Türkçe çalıştım. Klasik yani, artık bitmek üzere. Bakalım bakalım bakalım. Cümlene geleni çözmüştüm sanırım. Bugün şu kısmı da çözdüm. Yani tam ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Şu test boş kaldı. Sıkıldığım için bıraktım. İşte ne yaptığımı tam hatırlamadığım için öyle olduğu kadar diyelim. Bugün Türkçe denemesi çözdüm bir tane. Bir tık kötü geldi ama bakalım hayırlısı diyelim. Öyle biraz analiz ettim. Dikkat hatası falan da var. otuz bire dokuz geldi. elli dakika sürdü. Odaklanamadım açıkçası bir tık ondan. Sonra dün fen denemesi çözdüm. on sekiz iki geldi. Bir dikkat hatası. Bir de direkt ben yanlış yapmışım. Bugün de fen denemesi çözdüm. on dokuza bir geldi. Biraz daha iyi geldi. Bundaki yanlışım neydi? Bundaki yanlışım şuydu. Bir bilgiyi bilmiyormuşum. Öyle. Ben böyle. Dün sosyal denemesi çözdüm. on beş dakika sürdü. on sekiz iki geldi. Bence güzel geldi. Şu sorudan falan emin değilim. Emin olmadığım sorular vardı. Yani bunu yazmamışız. Bu da on altıya dört geldi. Bugün de bir tane sosyal denemesine girdim. on iki dakika sürdü bu ama on altıya dört geldi. Yani bu daha iyi olabilir de bakalım. Analiz daha edemedim. Hocalarımla edeceğim. Dün T Y T mat girdim. Bilgisayarın altıncı denemesi. otuz sekiz iki geldi. Bence bu bir tık kolay gibiydi. Ha, altmış sekiz dakikada çözmüşüm. Öyle yanlışları göstermeyeceğim. Şimdi yedinci denemesini çözdüm. En kötü matematik geldi. Yani orijinalin yok, evet bu ilk en kötü matematiğim bu. dört yanlış, üç boş. Ha, aslında üç boşu çözemedim direkt.
Bir tanesine dönebilirdim de dedim yeter ya. Canım sıkıldı. dört yanlış da zaten hiç beklemediğim yerden yanlış çıktı öyle. Analiz daha tam edemedim. Yarın ya da sonraki gün edeceğim. A Y T mat attım bir tane. Bugün. Bu da en kötü mat geldi. Aslında buna odaklanamadım zaten. iki saat falan sürdü. Normalde altmış dakikada çözerim. Ki zaten şurada altmış dakikada çözdüğümü yazdım. İşte çözerken belli başlı sıkıntılar yüzünden deneme gereksiz uzadı. O yüzden kopukluklar yaşandı. yedi yanlış oradan çıktı. iki boşu ben çözemedim. yirmi yedi yetmiş beş. Kısaca bu dönemin en kötü şöyle. En kötü A Y T matematiği. Neyse apotemiyi düzeltiriz. Dün cumartesi günü üriner sistemi okudum. Not aldım. Şu kısımları şöyle göstereyim. Şöyle. Böyle güzel bilgiler vardı şöyle. Ee, şöyle falan filan. Benim şunlara çalıştım rahatsızlıklarına. Sağlıklı koruyucu. Yarın da büyük ihtimal şuraya okurum zaman kalırsa falan filan bakalım. Ben bu arada yaptıklarımı gösterdim mi? Heh. Şimdi üriner sistemi okuduk. Yanına bir de biyoloji çalıştık. Yani bugün çalıştım daha doğrusu. Dün sadece okuma yaptım. Nerede? Burada. Üreme sistemine başladım bugün. Bitirdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten son sayfa. altı sayfa not almışım. Bence güzel bir sistem. Öğrenmeye değer bir sistem. Yani ne bileyim, güzel soruların geldiği bir sistem diyebilirim. Aynı zamanda sorularını da çözdük. Of, tam açtım ha. Üreme sistemi. Şöyle çözdüm. Yani kaç soru hesabı yapmıyorum zaten ama şöyle çözdüm diyebilirim. Arada bir iki tane boşum vardı işte salı günü. Hocamla bakmayı düşünüyorum. yirmi beş çıkmış sorusu. Doğru yapmışsın. <laughs> Soruyu çözemedim. Bakacağım şöyle. İşte burası böyle. Sonra dün evet dün A Y T fizikte ne çalıştık? Potans elektriğe başladım. Elektrik ve manyetizma kısmına. Ee, evet elektrik ve manyetizma kısmına başladım ve bitirdim bir günde. dört saat falan sürdü sanırım, yanlış hatırlamıyorum. Şöyle üç dört sayfalık bir not aldım. Sığaçlar dahil bitirdim. Manyetizmaya başlayacağım en kısa sürede. Sorularını da çözdüm aynı gün. Şahsen bence bir tık yorucuydu ama olsun, değdi diyebileceğim bir çalışma oldu. Sayfa yüz elli altı. Açabilirsem. Şuradan başlıyor. Şöyle hızlıca göstereyim. Şu testler şöyle.
Ee, evet, manyetizmaya da ne zaman başlıyorum? Onu ben de bilmiyorum. Bir ara başlarız. Bugün de fizikten normalde manyetizmaya başlayacaktım. Dedim bir şey olmaz. Elektrik biraz daha çözeyim. Biraz elektrik çözdüm. Yani elektriğin şey kısmını çözdüm. Kuvvet ve elektrik alan kısmını çözdüm. Şurası. Şöyle. Şöyle ve bir de her şu farklı konunun ilk testini çözdüm. Şöyle diyeyim. Öyle. Fizik. Bu da böyle. Sonra A Y T mat çalıştım. Yani fazla çalışamadım. Erken bitirdim zaten dün çalışmam. O yüzden video atamamıştım. Nerede kalmıştım? İntegralde alanın bilmem nesinde kalmıştım. Şu sayfada kalmıştım. Şu soruyu çözmüştüm. Şu iki soruyu çözdüm. Y ekseni göre simetrik, simetrik almaya, simetri almayı yaptım. Şuna tık atmamışım. dört, on. Bunu yanlış çözmüşüm. sıfır. Şu ikisi doğru, şu yanlış. Şöyle de bakacağım, yanlış çözmüşüm. on bir bölü üç ben eksi bulmuşum. Evet, şu sayfaları çözdüm. Şunu da çözdüm. Ben bu çok gereksiz bir soru yani. Bunlar işlemin hepsi bu soruya ait. Öyle. Zaten bu şekilde gelince bıraktım. Dedim biraz dinlenim, kafa dinledim. Dün off day olmadı ama onun gibi bir şey oldu. Evet öyle. Mesela bunu kaldım. İki günde yirmi bir saat. Büyük ihtimal böyle bir başlık atarım. Aa, ben video girişini unuttum bu arada. Evet dur, ne yaptığımı da şöyle bir göstereyim toplu şekilde. Dün üç Ocak'tı. Şöyle paragrafta taktiklerini dinledim gerçekten. Cümlenin ögeleri, fen denemesi, sosyal denemesi, matematik denemesi, A Y T fizik, elektrik bitti. A Y T biyoloji, ürünler, sistem, map okuması artı A Y T matematik, integral. Bugün de şunlara çalıştım. İki günde şu A Y T mat Eyüp'teki boşlara bakamıyorum. Şey, fen, sos, Türkçe, mat denemesi, cümlenin ögeleri, A Y T mat denemesi, A Y T fizik, A Y T biyoloji. Evet, bir de şurada bir durdurayım. Ve yok. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.